Herkese merhaba. Bugün size overlok makinesinde küçük bir e, temizlik videosu e, göstereceğim. Yani küçük bir püf noktası göstereceğim. E, şöyle bir e, bir şeyimiz var. V D kırk. Çok e, yani bu arada işbirliği değil tabii ki, onu da belirteyim. Çok harika bir ürün bence. Şimdi bundan size makinenizde herhangi bir sorunuz olduğunda e, giderebilmenizi göstereceğim. Şimdi makinenizde e, yağlamak için de çok ideal. Gıcırdama gibi herhangi bir şeyde şimdi yağlamak istediğinizde buraya sıkabiliyorsunuz. Bir de şimdi önce şuraya sıkmıştım. Bir de şu kısma, şu iç kısma sıkıyorum. Şöyle yanaştırayım. Yani bu plastik aksamlara da denk gelebilir. Yani öyle şey bir e, ürün değil. E, makine gıcırdamasında şeyde gayet güzel e, temizliyor. Bu şekilde. Tabii e, bu arada kendi orijinal yağını da kullanabilirsiniz. Bu ürünü de kullanabilirsiniz. Ben arada sırada bunu da kullanıyorum tabii ki. Evet, makinamızın nasıl e, yağlandığını ve temizlendiğini gösterdim. Yani daha önceki e, temizlik videoları gibi ben etrafını temizlemiştim. E, ama e, küçük birazcık yağlamam gerekiyordu. Size de e, şu ürünü göstermek istediğim için bu videoyu çekeyim dedim. Yani ara, e, genellikle tabii bu orijinal yağını kullanıyorum. Ama arada sırada bunu da kullanıyorum. Yani herhangi bir e, sorun olduğu zaman, yani e, gıcırdamak gibi ya da e, pas gibi bir sorunları olduklarında muhakkak bunu kullanabilirsiniz. Benim böyle bir problemim olmuştu. Hafif bir gıcırdaması vardı. E, bu ürün gayet gideriyor. Ama bunu yağlamayı da unutmayın tabii ki. Bu dipnotta hatırlatayım. Yani kendi orijinal yağını kullanın. Ama arada bunu da kullanabilirsiniz tabii varsa eğer. Evet, benim anlatabileceklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.